Herkese selam arkadaşlar. Burada arkadan ses gelebilir. Önceki videoda burada pek sesim duyul- duyulmamıştı. Aynen kanka ya. Burada arkadaşlar birazcık farklı olabilir açı. Kameranın yeri, havluların yeri falan. Dün ben yemekten sonra ay, part birden sonra part ikiyi çekmeye çalıştım. Ama çekemedim. Evet kanka, çekemedim. Çekemedim. O zaman inelim şimdi buradan. Biz kaç saattir burada duruyoruz? Kaç gündür kanka? Gündür. Buna alış. <laughs> Alışamıyorum kanka. Alışamıyorum. Alış kanka. Alış. Alışamıyorum. Ya kanka alış dedim sana. Ay, özür dilerim. Özür dilerim anne. Özür dilerim anne. Şöyle ol ya. Allah Allah. Hadi şimdi gidiyoruz. Al sana köpük. Al sana köpük. Al sana köpük. Ay düştüm. Bunu hatırlıyorsunuzdur. Göstermiş miydim ben de hatırlamıyorum ama bunu hatırlıyorsunuzdur. Chocolate King'in karakterin buraya gittiğiyle ilgili bir fikriniz var mıydı? Bakın şuraya oturtturmuşlar. Şu arkadaki kısmı oturtturmuşlar. Eğer buranın gizemini bilselerdi karakterlerini kurtarabileceklerdi kolayca. Fışa fışa bum bum fışa fışa bum bum. Allah Allah arkadaşlar delirmiş buradakiler. Oraya şurada. Ne? Kanka gerçekten ona ben yatacağım. İyi mi bu pardon da? Hadi gidelim. Yemek yemiş miydik? Ben hatırlamıyorum. Yemiştik. Ya yememiştik. Yememiştik.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve D vitamini
Bu arada arkadaşlar bu üç parttan oluşacak. Aynen.
kakaolu, laktozsuz ve şeker ilavesiz.
Merhabalar efendim, ne isterdiniz? Biz iki kişiyiz. Merhabalar efendilerim.
Evet, iki tavuk menü anladım. Bu çocuk uzaylı. Aynen kanka uzaylı. Tamamdır, o zaman iki tavuk menünüz geliyor. Madem ben uzaylıymışım, iki tavuk menü geliyor. Buyurun sizin tavuk menünüz. Siz soda alacaktınız. Siz de ne alacaktınız? Siz de Hindistan cevizi suyu alacaktınız. Yani Hindistan cevizi dondurma yiyen. Buyurun. E, size de buyurun. Ben soda sevmiyorum. Ne yapayım? Duru du du duru du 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 duru duru du du duru du du du. Bu ne? Cidden bu ne? Allah'ım yarabbim siz kimsiniz ya? Aynen ya. Polisi arayacağım artık. Arabayın hanımefendi, özür dilerim, özür dilerim. Ha şöyle ol ya. Allah Allah. Bakayım polisin numarası kaçtı? Belki ihtiyaç olur. Kanka polisin numarası kaçtı? Bilmem kanka. Tamam unuttuk. Neyse boş verelim onu şimdi. Gerçekten ben ya polisin numarasını biliyoruz ya. <laughs> Neyse. Devam ki. <laughs> Hmm. Dişinin arasına Kellogg's takılmış kanka. Ne yapayım kanka? Ne yapayım yani? O, tamam anne tamam ya. <gasps> Tamam tamam hadi. Arkadaşlar bu arada bakın şimdi. Şimdi buna tıkladım ya. Elime aldığım karakterler normale dönecek. Buna tıkladım. Elime aldığım karakterler korkacak. E, dokunduğum işte. Bakın mesela şu gözleri kalp olana tıkladım. Dokunduğum karakterler gördüğünüz gibi sevgili ol. Sevgi yani gözleri kalp oluyor. Normal yapmaya tıkladım. Normalde tutuyor. Neyse. Kanka sen ne ara bitirdin bu arada? Ne yapayım kanka işte. Bitirdik bir ara. Aa, bittiği gibi kayboldu. Yazık. Aynen. Aa, benimki de gitti. Neyse. Devam keçi kona godina mena da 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 na tina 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 tina. Bu arada ben bir şeye inanamıyorum kanka. Ha aynen arkadaşlar size söylemeyi unuttuk. Hmm, aşağıda kankamı aa bak kanka ben kayabiliyorum dediği kısım. Allah'ım kanka ne güzel taklit ettim seni değil mi? Neyse işte orada şeymiş. Oradaki bir tane yengeç gerçekmiş. Size göstereceğim onu ama önce Ben her şeyi yaptıracağım. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan ve bir tane de bundan. Evet, benimki hazır kanka. Hmm, kanka çok küçük düşünüyorsun. Değil misin? Bana az ya gerçekten. He ya şöyle kanka. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar burada ben yarın okulda olacağım. Yani video atamayabilirim. Ee, part üçü yarın atacağım dersem atamayabilirim. Şunu olsun. Hmm. Neyse. Arkadan kasa giren de ailesi açık. Şöyle. Bak kanka bu bana olur işte. Ne kanka? Ne? <gasps> Dünyanın en büyük şeyini yiyecek. Ne? Bunu yapamaz. İzleyelim. Ne? İzlemeye. Arkadaşlar artık ekranın dışından çıktı.
Günaydın büyük anne, bu süsler ne için? Bu kıyafetleri bize sen mi koydun?
Bir dakika.
Geleneklerimize sahip çıkıyorum ne?
Şuna bakın. Şimdi arkadaşlar bunu tek seferde yiyeceğim. Hazırım buna. <laughs> Ben iyiyim. Şöyle bilerek yaptım onu ağzımda. <gasps> Bu dünyada bir ilk. Bu dünyada bir ilk. Kanka sen ne yaptın?
Neyse şimdi toz olun. Toz olun demeyin ya bize, Allah Allah. Birinci şarkıyı çal. Tamamdır. Neyse. <laughs> İspanyolca ki. Burada arkadaşlar hava akşam oldu. Bakalım. Evet akşam oldu. O zaman arkadaşlar bu videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar ben de dondurmamı bitireyim.
Tarihten söz açılmışken büyük anneniz size Casagrande'lerin tarihini öğretmemi istedi.
Şöyle. Tadı da çok güzeldi valla. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Ay. <laughs>